S M yirmi üç incelemelerimiz devam ediyor. Birinci Lig'in part ikisi ile devam ediyoruz. Öncelikle şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Sorduğunuz bütün soruların cevabını bulabileceğiniz Telegram grubumuz var. Discord grubumuz var. Onlara açıklama kısmındaki linklerden gelebilirsiniz. Özellikle Telegram'da işte beta açıldığı zaman beta bilgisi veriyoruz vesaire. Sorduğunuz soruları konuşuyoruz. Taktik vesaire orada e, kanalın, e, Telegram'ın bir de grubu var. Grupta da herkes özgürce yazabiliyor. Hepiniz yazabiliyorsunuz. Tele-, kanala sadece ben ve moderatörüm Fatih yazabiliyor. Onun dışında arkadaşlar e, hani bilgi alışverişi oluyor. Taktikle ilgili transfer önerileri vesaire. Muhabbet de güzel oluyor. Anketlerimiz vesaire oluyor futbolla ilgili. Gayet güzel, e, nezih bir ortam <laughs> gelebilirsiniz arkadaşlar sizler de. Dedikten sonra videoma geçiyorum ama öncesinde destek olmak için ve gelecek videolarımı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. En son Erzurum'da kalmıştık. dokuz takımı incelemiştik. Şimdi Erzurum'la devam edip incelerimiz, incelemelerimizi yapalım. Erzurumspor toplam değer on iki buçuk milyon euro. Şöyle kadroya bakır, baktığımız zaman aslında çok da yaşlı kalecileri yok. Fena e, durmayan bir kaleci rotasyonu var gibi diyeceğim de tek kaleci var ama. Diğerleri yetersiz. E, şöyle kadro yaş olarak da biraz yaşlı görünüyor ama Mustafa Yumlu, Aykut Demir e, aslında tecrübeli stoperler. Ama e, şöyle devam ettiğimiz zaman Orhan Ovacık da yine yaş ortalaması yüksek. Aslında belki bu sezonu kurtarabilecek bir savunması var ama yaş ortalaması yüksek bir takım. Ee, Estrela'ya bakacağım arkadaşlar. Valdomiro Estrela top kazanan orta saha, yirmi altı yaşında, bir yetmiş üç boyunda, her iki ayağında kullanıyor. Merkezde de oynayabiliyor. bir milyona yakın değeri var. Saldırganlık, konsantrasyon okey. E, fizik olarak bir hava topları etkisiz ama zaten boyu da kısa bir oyuncu. Çalışkanlığı dikkat çekiyor, dayanıklılığı dikkat çekiyor. Tam stoper özellikleri de güzel. Yani savunma kısmı iyi. E, P T T için güzel. En azından ilk sezon için yeterli bir oyuncu. Hasek var. Şala, Ahmet Canbaz burada. Olanare'ye bakmak istiyorum. Hedef oyuncu rolünde Aaron Olanare bir buçuk değeri var. yirmi sekiz yaştaki oyuncu, bir seksen sekiz boyunda, altmış sekiz. O herhalde fizik olarak muazzam. Bitiriciliği çok iyi. Soğukkanlılığı da fena değil. Olanare tam bir gol canavarı gibi duruyor buradan. Ee, Kesinlikle verimli olacağını düşünüyorum. Bir de orta saha için Sefa Akgün'e bakacağım. Sefa genel orta saha rolünde elli yedi overall'e sahip ama teknik tam orta seviye, zihinsel çok iyi sayılmaz o mevki için. Ee, fiziksel de yani P T T için yeterli görünse de çok da iyi değilmiş Sefa Akgün. Genel manada güzel ama e, tecrübeli bir kadrosu var. Süper Lig'e çıkılabilir. İlk sezonda transfer yapmasam bile çıkılabilir. Gelelim Eyüpspor'a. Eyüpspor'da yirmi bir milyon euroluk değeriyle dikkat çekiyor ki Eyüp e, herhalde Süper Lig'in eski yıldızlarını toplamış. Yaş ortalaması yüksek olsa da şöyle pozisyon düzeltelim ki abi niye bu kadar karşı? Hah, şimdi düzeltti. Kaleciler Harun Tekin, Emrullah Salk orada. E, yani kaleci rotasyonları iyi. Savunmada Galatasaray'dan Alparslan var. Fenerbahçe'den Lemos var ama Lemos zaten Fener'de oynuyor. Burada bir hata var, düzeltirler diye düşünüyorum. Ama Mazuagi olsun, Burak Temur. Abi kadro olarak da bakın yaş ortalaması yine otuzda ama e, kalite olarak iyiler. E, mesela şöyle Til'i bir inceleyelim. Oliver Til çift yönlü orta saha, forvet arkası, defansif orta saha oynayabiliyor. bir yetmiş beş boyunda, üç yirmi beş değeri var, yetmiş bir overall. Fizik olarak gayet güzel. Lige, e, ligin üstünde zihinsel olarak çok çok iyi bir oyuncu. Teknik özellikleri de gayet yeterli. Orta seviyenin üstü, hatta mevki özellikleri gayet iyi. Oliver Til çok iyi. Yani P T T için çok üst düzey bir oyuncu diyebilirim. Onun dışında şöyle baktığımızda Sinan Kurt, Ahmet İldiz burada. Ryan Babel otuz beş yaşında olmasına rağmen burada. Eze. Eze ve Eze ikisi de burada. Padibba burada biraz e, hücum hattında yaş ortalama yüksek olsa da mesela M K Eze'ye bakalım. Hedef oyuncu bir seksen beş boyunda, bir milyon değeri var. Soğukkanlılık fena değil. Fiziksel olarak yine fena değil. Lige uygun. Teknik özellikle bir tık düşük ama bu fizikle yine e, gollerini atacaktır. Bunların yanında bakmak istediğim de Sinan Kurt var. Sinan Kurt'a da bakayım. Bu da çift yönlü. Aslında çift orta sahada iki tane çift yönlüyle iyi işler yapabilirsiniz. yirmi yedi yaşında, altmış sekiz overall'de. E, fizik, zihinsel fena değil ki, dayanıklı ve çalışkan bir oyuncu orta saha için önemli. Tekniği de ortalamanın bir tık üstü de diyebilirim. E, hatta mevki nitelikleri de güzel. Sinan Kurt iyi. Eyüpspor Süper Lig'e çıkmaya hazır. <laughs> Hiç transfersiz ilk sezonda çıkartırım Süper Lig'e. Öyle bir takım şu an için Eyüpspor.
Gençler Birliği Ankara'nın Koca Çınarı Gençler Birliği on bir buçuk değere sahip. Biraz değer olarak düşük kalmış. Ramazan Köse, Übeyt Adıyaman biraz hazır duruyorlar kaleci olarak. Orada bir rotasyon yapabilir. Muhammed Bayır, Mert Kula, e, fena durmuyor stoper. Durumları Mert Örnek yine burada. Şöyle baktığımız zaman Şibola'ya bakacağım. Aron Şibola çift yönlü orta saha. Şöyle zihinsel fena durmuyor. Fizik olarak bir doksan boyunda hava topu hakimiyeti var. Dayanıklı, çalışkan orta saha için hız güç orta seviyenin bir tık üstü. Teknik özellikleri de bence mevkisi gereği olanlar yeterli. Ee, Aron Tshibola güzel oyuncu. Başlangıç için değerli. Sallaçi, Karenga Lualua var burada yine şöyle baktığımız zaman ama rotasyon olarak bayağı dar bir takım. Sıkıntı yaşayabilir. Şöyle iki tane yerli oyuncuya bakmak istiyorum. Bir tanesi gelişmiş oyun kurucu Aksel Aktaş. yirmi iki yaşında, sekiz yüz bin değeri var, altmış üç overall'de, bir yetmiş yedi boyunda. Aksel tamamen dengeli bir oyuncu. Fizik olarak yani bu lig orta seviye bu lig için. Zihinsel de yine orta seviye. Diğer niteliklerde tam dengeli bir oyuncu. O yüzden e, performans alınabilir. Aksel Aktaş'tan arkadaşlar. Diğer bakacağım oyuncu ise bir saniye. İlker Karakaş. İlker hedef oyuncu rolünde bir seksen yedi boyunda, yirmi üç yaşındaki oyuncu, sağ ayaklı. Ya fizik olarak lige uygun. Biraz soğukkanlı vesaire düşük bir golcü için tek özellik orada seviye yok. O da aslında çok iyi değil. Önüne sağlam bir oyuncu lazım. Gençler Birliği'nin kadrosu çok dar bir kadrosu var. Kesinlikle mutlaka transfer gerektiriyor. Göztepe yirmi dört milyon euroluk değeriyle ön plana çıkıyor. Çok ciddi değerlere sahip. <laughs> O Göztepe'nin tek kalecisi var. Kaleci sorunuyla karşılaşacaksınız burada. Ama savunmada mesela şöyle Arslan Agiç'i bir inceleyelim. Dino Arslan Agiç çok güçlü bir stoper. Hava topları vesaire zaten olması gereken stoperde özellik. Fizik olarak bu lige yeterli. Zihinsel olarak da çok iyi, hatta saldırganlık, konsantrasyon stoper için çok değerli. E, teknik özellikleri, top kapma, markaj, pozisyon alma çok çok iyi. Kontrolleri yine iyi durumda stoper için. E, Arslan Agiç bu lige fazla bir stoper. Atınç Nukan da var. Berkan Emir, ya Levic yine e, savunma hattı çok iyi.
Şöyle orta saha için oyun kurucu Romal Palmer. Palmer yirmi üç yaşında, iki buçuk değeri var, altmış sekiz overall'de. Fizik olarak e, yeterli olabilir bu lige. Zihinsel de fena değil. Orta seviye ve bir tık üstü. Teknik özellikleri de bu lig için fazlasıyla yeterli. Romal Palmer e, iş görür. E, etkili performanslar görebilirsiniz. Yasin Öztekin burada. Yine şöyle bakalım. Tijanic, İbrahim Atanga çok e, hücum hattında da alternatifler var. Ali Akman da burada. E, Tijanic'e bakmak istiyorum ben bu kadar oyuncunun içinde. David Tijanic gelişmiş oyun kurucu. Fizik olarak çabukluğu var. Çalışkanlık, dayanıklılık orta seviyenin üstünde yeterli. Zihinsel olarak iyi. Özel yeteneği güzel. Teknik özellikleri gayet yeterli ki uzaktan şutlar olsun, e, top sürmesi olsun, pas, uzun pas vesaire besleyici. Çok iyi. Lige çok çok fazla bir oyuncu David Tijanic. Şöyle Manisa F K'ya bakalım. yirmi iki milyon değeri var Manisa'nın da. Manisa'da da sanki bildiğimiz isimler var. Pardon. Şöyle kaleci rotasyonda iki tane kalecisi var. Ee, Birkan Tetik mi bu? Evet. Galatasaray altyapısına yetişmiş bir kaleci. İki kalecisi var ama e, şöyle genel olarak baktığımız zaman Özgür Çek, Amagoni, Erhan Çelenk, Yasin Pehlivan gayet dengeli bir kadroları var. Ve geniş bir kadroya da benziyor. Marvin Gakpo fiziği yeterli, zihinsel olarak iyi, teknik olarak da çok çok iyi. Marvin Gakpo çok değerli bir orta saha bu lig için. Şöyle aşağı doğru bakalım. Senegal, Tormin, e, Gretse bayağı iyi, bayağı bayağı iyi. Trabzon'dan kiraladıkları Batuhan Kör'e bakacağım. Bitirici rolünde. E, mevki nitelikleri dengeli bir oyuncu Batuhan ama P T T'de iş görebilir. Bir de e, Tormin'e bakacağım arkadaşlar. Kanat için Goevin, Tormin. Yani iki kanatta oynuyor. altmış sekiz overall'de iki yirmi beş değeri var. Çabukluk, dayanıklılık, çalışkanlık. Kanat için özel yetenek. Okey. İş görür. İyi bir oyuncu. Tormin e, kadroları bence Süper Lig'e çıkarmaya oynayacak bir kadro. Yeterli seviyede diyebilirim. Pendik çok mütevazi bir kadrosu var gibi duruyor. Ee, bakalım. üç milyon değeri çok düşük. Tek kalecileri var ki yetersiz duruyor değil mi? Tek kaleci, evet. Yetersiz duruyor.
Kadro genel anlamıyla bayağı zayıf duruyor. Bayağı yetersiz duruyor. Ee, yani bu kadro çok yetersiz. Düşmemeye oynarsınız. Kappel burada, Leandro Kappel burada ama şöyle Enes İlkin'i, kanat oyuncusunu inceleyelim. elli beş overall var, yüz elli bin euro. Değeri, fizik yeterli diyebiliriz bu lig için ama özel yetenek de okey. Ortalamanın bir tık üstü. Üstüne yakın. Teknik özellikleri de tamamen ortalamada, özellikle mevki özellikleri. Enes İlkin'den faydalanırsınız ama dediğim gibi Pendik düşmeme oynayacak gibi duruyor kağıt üstünde. Gelelim Sakarya'ya. yedi buçuk değeri var Sakarya, Sakarya'nın. Ee, burada nasıl bir şey çıkacak bakalım. İki tane kaleci rotasyonlar okey. Donkor burada. Ümit Kurt burada. Ee, fena görünmüyor. Defans hattı en azından alternatifli diyebilirim. Çok üst düzeyde olmasa alternatifli. Nalepa'yı inceleyeceğim. sekiz yüz elli bin değeri var. Forvet arkasında oynuyor ama defansif orta saha, merkez, çift yönlü birçok yerde oynuyor. yirmi yedi yaşında oyuncu. Ee, fiziksel olarak lige yeterli diyebilirim. Zihinsel de yeterli. Teknik özellikleri yine yeterli olabilir. Mihai Nalepa'nın. Ee, şöyle incelemeye devam edelim. Kasongo ve Artem Karaves var. Kasongo'ya da bakacağım. Kabonga, Kasongo bir seksen beş boyunda, yirmi yedi yaşında. Hedef oyuncu rolünde bir buçuk değeri var. Bitiricilik çok iyi oyuncumuzda. Diğer nitelikleri, forvet nitelikleri yine ortalama bir tık üstü. Soğukkanlılık var. Özel yeteneğe sahip. Fiziği yeterli. Kabongo, Kasongo iyi durumda, yeterli. Ama genel manada e, takviye gerekiyor bence Sakaryaspor'a. Ne kadar dengeli bir kadrolarda olsa. otuz dört milyon euro gördüğüm herhalde en değer olarak takım, e, yüksek değere sahip takım herhalde Samsun. Suzumski ve e, iki tane kaleciler var rotasyon için. Boli burada. E, Bateu stoper ikili, sağ bek ikilisi rotasyonu iyi duruyor. Stoperlere şöyle baktığımız zaman incelemek istediğim bir Ali Ülgen var. Bek için yine üçüncü bek. Ali Ülgen konsantrasyon, saldırganlık, fizik fena değil. Ali Ülgen bek olarak verim verebilir. Güzel duruyor. Takım olarak da genelde e, dengeli bir takım. Diamonde, Zeki Yavru, e, Celil Yüksel. Fofana'ya bakacağım. Süper Lig'den hatırladığımız geniş forvet oynuyor. üç milyon değeri var. yetmiş üç o herhalde. Fizik olarak çok çok iyi, yeterli. Zihinsel olarak yani özel yeteneği çok iyi. Soğukkanlılığı var. Golcü oyuncu da olması gereken hücum e, nitelikleri oldukça güzel. E, yeterli diyebilirim Merki Fofana için. Novikovas burada, Kevin Harris burada, Darri burada, Boldrin. Tanke hücum hattı e, dolu dolu. Gerçekten e, çok güzel bir hücum hattı var. İncelemek istediğim Tanke olsun hadi. Douglas Tanke, solak yirmi sekiz yaşta, bir seksen sekiz boyu var. üç buçuk değeri var. yetmiş üç o herhalde Brezilyalı. Fizik olarak yeterli. Fazla lige. Zihinsel olarak da yeterli ve fazla. Bitiricilik, hareketlilik, uzaktan şutlar çok iyi. Kontrolleri de fena değil. Tam bir gol makinesi çıkabilir içinden Tanke'nin arkadaşlar. Samsun yeterli. Samsun'un direkt kendi kadrosu da yeterli. Geçelim Tuzla Spor'a. Tuzla Spor'da dört buçuk değeri var takımın genel olarak. Şöyle kaleci Angeler. Kalecileri yetersiz bence. Kadro olarak da biraz yetersiz duruyorlar. Çok böyle yeterli durmuyor. Gökhan Akkan Aksu. Şöyle baktığımız zaman Emrecan sol bek oynuyor ama fizik olarak yeterli, zihinsel yeterli, teknik özellikleri orta seviyede oynatılabilir. Emrecan. Rayko Rotman burada. Savic'e bakalım. Gelişmiş oyun kurucu Stefano Savic. Fiziksel olarak orta seviyede bir oyuncu. Zihinsel olarak güzel, iyi, e, teknikte orta seviye. Bazı nitelikleri bir tık üstü. İş görebilir burada bu seviyede. Ama e, kadroları yetersiz. Oldukça yetersiz Tuzla'nın maalesef. Ve son olarak Yeni Malatya <clears throat> sekiz yirmi beş değeri var. Bayağı bir düşük bir değeri var. Ee, kalecileri, genç kalecisi var ama rotasyonu yok. Kaleci rotasyonunda sorun var. Ee, savunmada Endize yani ciddi sorun var. Eksik var. Donsa'ya bakalım bir. Top kazan orta saha Godfrey Donsa üç milyon değeri var. yirmi altı yaşında, altmış yedi overall'de. Fizik muazzam. Yani üst düzey bir fiziğe sahip. Zihinsel de öyle mevkisi gereği olan. Teknikte fena değil. Donsa aslında çok iyi. Çok çok iyi hem de. P T T aşırı fazla bir oyuncu. Şöyle diğer taraflara baktığımız zaman Berk Yıldız zaten gidecek bu takımdan. Ee, Hacı Osman Ama eh, kadroda genişlik yok. Sıkıntı yaşayabilirler. Cengiz Han kanat oynuyor ama Cengiz Han Akgün teknik tamamen orta seviye. Fizik e, fena değil bu lige. Zihinsel de orta seviye. Kesinlikle yetersiz takım. Kesinlikle. Bir de şu çocuğa bakın, merak ettim. Atakan Müjde oyun kurucu, on sekiz yaşında. Fizik orta seviyede e, bu lig için. Zihinsel de orta seviye. Teknik gelişebilir. Atakan'a şans verilebilir bu lig için. Ama genel manada takım baya baya eksik. Yeni Malatya buradan da düşerse şaşırmam. Birincilik kadrolarımız bu şekilde. Bazıları çok iyi, bazıları yeterli, bazıları tamamen yetersiz ve satabileceğim bütçe yaratacağın oyuncular da yok. Ee, o yüzden bayağı bir e, karışık kariyerler sizleri bekliyor. Sevdiğiniz takımlar eğer o dip takımlarsa işiniz zor ama zorlu ve eğlenceli bir kariyerde yaşayabilirsiniz. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.